Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic Mania ama Plus oynayacağız. Şimdi ben burada Ultra Titan TV Man ama gelişmiş kadar geliştim. Bakın burada Enchant Mod diye bir şey var. Böyle yeni. Hatta sizin için kısa bir şekilde göstereceğim. Bu yüzden siz de bence bu modu alın. Ben aldım yani Sonic Plus'ı. Eskiden, bayağı eskiden almıştım. Çok güzel. Burada şimdi bunu görüyorsunuz. Sen hani PlayStation 5'in var dersin. PlayStation 4'ün şeyini kullanıyorum. Ama anladınız işte siz. Neyse. Şimdi şöyle gidelim. İki kere X'e basınca böyle up. Çak. Up. El Primo. Hop. Gidiyoruz şöyle para. Ne dikkatsiz çocuğum. İşte yeni karakterler. Arkadaşlar bir tane bug sayesinde bunu alabiliyormuşuz. Ama sonra yalanmış. Onu ben niye denedim. Bak ne yapacağız biliyor musun? Şöyle bakın basıyor. Bak böyle yaparsak sayıyormuş böyle normalde. Bak geldi. İşte şu sağ ve soldaki karakterler yeni. Şimdi kısaca size bunların özelliğini söyleyeyim. Bu sarı böyle uçuyor ama Tails gibi de yani böyle havada süzülebiliyor. Yani böyle alçalıp yükselemiyor. Bu da böyle kaya böyle bizim dönmemiz gibi dönüyor ama yerleri falan kırıyor. Ben bu karakteri hiç sevmiyorum. Ben bunu seviyorum. Ve bu mod sayesinde üçgene basınca böyle değiştirebiliyoruz karakterlerimizi. Boom. Ve işte hatta karakter şöyle bakın. Bak böyle. Ay. Bunun özelliği kalkanın olması bakın. Bunun kabuğu kalkan gibi bir şey. Yani bununla para kaybetmek zap zor. Ve buraya geri geldik.
Yani burada ne değişiklik var diye soracaksınız. Böyle etraf turuncu oluyor. Baştaki kısım oluyor. İşte bu kadar. Hadi bay bay dermişim. Gelirsem de vermişim. Bugün sizlerle birlikte Mania moddan Sonic'i bitireceğiz. Buradan Sonic oynayacağız. Eğer tamamını görmek istiyorsanız gidin indirin bakın. Bay bay bay. Şimdi hemen hop. Tak. Bomba. Sina. Tak Sena. Tak. A. Bana hiç alışkın değilim. Hep sus. Arkadaşlar eğer siz böyle videolara daha fazlasının gelmesini istiyorsanız pardon, like ve abone olun. Ya abi çok saçma ama oldu. Neyse. Bu benim adlı gücümü alan. Bu oyun çok karmaşık bir oyun. Her yerden bir şey çıkabilir. Her yerde geri geldim ben aynı yere. Her yerden gizli bir easter egg çıkabilir. Örneğin bu alev topu gibi. Burada bir tane şey vardı. Örneğin buradaki can şey gibi. Tık tık. Şöyle gidelim. Ah, oh. Son anda kurtuldum değil mi arkadaşlar? Hayır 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 hayır. Götür beni. Oh, oh. Bum. Alttaki yeri açalım. Alt kutu açılımı. Böyle. It's the mega boxes is cash. Baba. Arkadaşlar bunu alayım mı? Ben alacağım. Ya burada gizli bir yer var diye hatırladım ama. Heh, o kısım burada. O alev topuna yazık oldu ama neyse. İşte. Bakın burada zaten veriyor. Böyle eğlenceli. Ay yanlış ekstra aldım. Ah. Hayır hayır. Arkadaşlar sağdan mı gideyim ben normalde buradan gidiyorum. Şöyle. Ama ben şimdilik buradan gideceğim. Hop. Oh ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? İyi track açıldı. Aa. Of hep bu kısımda şeyi kaybediyorum. Sonic'in hızlı hali açıldı. Oh ne oluyor? Oh oh.
Ah. Tıkı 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 tıkı. Pak. Arkadaşlar ben şurayı hiç çıkamadım. Ay. Of. Pak. Pak. Buraya niye geldim ya ben? Ha. Gidiyoruz. Gidemiyoruz. İşte buraya geldik. Oh. Bir şey uçtu en azından. Hazır mıyız? Oyun durdu. İngiliz Hayır ya. Arkadaşlar burayı hiç çok severim ben. En kolay kısım bana göre bura. Güzel boşluğa ateş ediyor. Burada bir iyi track var. Hatırladığım kadarıyla. Heh. Ay track olmadı ama neyse. Ve ilk boss. İlk boss derken yani bu şey. <gasps> Eggman! Hayır Eggman. Eggman! Alsana. Kolaydı bu. Kıl kılını Sonic büyüdü başardı. Bedava 20 can bayılırım. Hayır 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 hayır. Elektrikli Sonic hayır. Ne? Ah. Uf, boom.
Burası dünyanın en korkunç turu. Niye diye soracaksınız. Burası çok dışarısı çok değil korkunç. Dövermişim. Gelirsem dövermişim. Hah. Bütün paraları çaldım. İşte dışarısı değil. Aa. Tıkı tıkı. Helikopterle uçarım. Hadi gel. Arkadaşlar bu oyun böyle bir oyun videolarının gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Ah tuttum. İşte dışarısı. Aha. Yine bu. İşte sarı. Hayır ben çok yanlış yoldan geldim. Ters yoldan. İşte orada. O da buradan yolda gitti. Bu da buradan gitti. Biz de buradan gidelim. Hayır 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 hayır. Bir tık fazla hızlıyız. Duramıyorum. Arabayım mı? Arabam kaçıyor. Aa, para kaybettim. Gel lan buraya. Kaybetmek yok. Kazanmak var. Gel lan buraya. Çıkınım. Bu kadar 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 kadar. Su. Tıkı tıkı.
Ah, helikopter. Helikopter. Ben nereye geldim? Hiçbir haberim yok. Merhaba tavuk. Bum. Arkadaşlar resmen Sonic rekor kırdım. Ah. Sözümü geri alıyorum. Yine ya, yine kaçırdım. Aha geldik. X-Ray. Bir tane daha bu yer. Arkadaşlar ben bu kısmı hiç geçemiyorum. Tüm karakterlerde ben bu kısmı hiç geçemiyorum. Çünkü bunda bir önceki gibi mor şey yok. Böyle bu mavi topçuklar yok. Onun yerine sadece böyle var. Bir tık hızlandık. Ay. Arkadaşlar bak burada, burası çok zor ya. Buraya hayatımda geçen hiç görmedim. Allah razı olsun. Buradan gidiyoruz. Artık. Merak etmeyin, zamanımız hala var. Bir yıl sonra geçeriz hocam. Yanlışlıkla bu yoldan geldim. Arabayım ben, arabam, arabam, arabam geçeceğim. Seviyorum kısmına maçım. Seviyorum is ara ara ara. Arabam ben bara. Sana. Araba B C. Araba, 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 araba. Vın. O kadar hızlıyım ki duramıyorum arkadaşlar. Duramıyorum. <laughs> Para, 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 para. Paralar lütfen dayanın. Siz için daha fazla kendinizden toplayacağım. Ya abi yine para kaybettim. Hayır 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 ya. Yine kaybettim. Bu sefer Arkadaşlar özür dilerim, yine kaybettim. Kaybettim yani. Ben bu kısmı hiç anlamıyorum. Ama böyle, ama ben direkt yo, gitmeyeceğim ki. Oğlum bu kaçıncı şeye saymadım. Hepsi bu elektrikli şey sayesinde. Ha çok rüzgar. Ateş. Ateş. Tıklayalım. Tık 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 sena. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Al. Abi yine mi? Bakalım başka bir eksik yok. Geliyorum. Ya da sözümü geri alıyorum. Bu ne? Bu buradan geleceğim. Hayır hayır hayır. Hayır. Ona olmadım. Heh, şimdi daha rahat. Geri geri. Kötü kasırgana bak. Aa! Aa, aa. Yanlış taraf. Hayır. O son anda. Arkadaşlar siz de zorlanıyor musunuz izlerken ya? Ara sıra donuyor çünkü ekran. Sebebi çünkü ben video kaydının şeyine bak, süresine bakıyorum. Abi yine kaçırdım o kısmı ya. Hiç gerek yoktu. Ah.
Bu kısmı çok seviyorum arkadaşlar. Bu çok eğlenceli bir kısım. Bunu böyle bir yere çarptırmanız gerekiyor. Hiçbir şey yapma Eggman. Eggman'in robotu. Ay senin yüzünden Eggman ya. Parayı kaybettim. Of kötü Eggman, kötü, berbat kötü Eggman. Hadi Eggman bir çarp şu kenarlara ya. Of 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 of. Ha, mutlu oldun mu? Ha, mutlu oldun mu? Gel seninle basketbol oynayacağız şimdi. Bir. İki kere. Al ya. Al. Lütfen. Bir kere. Çarp da. Hasar. Oh, bütün paralarım gitti. Tek tek ben Ana. Sina. Çok Sina. Çok Sina. Çok Sina. Sonunda. Mutlu oldun mu Eggman? <laughs> Ne bakıyorum? Sonunda. Eggman. Ve bu maceramızın yani son, birinci bölümün sonuna geliyoruz. Dur bari şöyle uçarak bitireyim şu sonu.